Ferdi Tayfur'u ne kadar övsek azdır. Gerçekten çok güzel şarkılar var Ferdi Tayfur'un.
Bu bir inanç, azim ve başarı öyküsüdür.
Ferdi Tayfur öl dese ölür müsün? Tabii abi. Ölmem abi. Peki ezileceksin burada, ezileceksin. Değer mi buna? Değer, değer. O en büyük, o en büyük.
Emmoğlu'na şarkı yazan ilk adamın, dört farklı kadından beş çocuğu olan bir babanın hikayesi. Bu bir pamuk işçisinin, bir ırgatın, bir çiftçinin, bir hamalın hayat hikayesidir. Bu hikaye babasını beş yaşında kaybetmiş, o yaşlarda çıraklık yaparak işe başlamış, hayatın yükünü taşımaya çalışmış bir çocuğun hikayesi. Hiç okula gitmeden okumayı öğrenmiş, pavyonlarda geç saatlere kadar çalışıp o pis ter kokusunun içinde uyumuş, sinema yıldızı olmanın hayallerini kuran bir delikanlının hikayesi. Yıllar sonra varlığını öğrendiği oğlunun onun hayatını nasıl kurtardığının öyküsü bu. Bu sıradan bir sanatçının değil, mahşerin dört atlısından biri olan Ferdi Tayfur'un hikayesi.
Ama bakın bu toplumda yoksulluk ne, ne safhada olduğunu görmüyorsunuz siz o zaman. Ekmeğin kaç para olduğunu biliyor musunuz? Zeytinin kaç para olduğunu biliyor musunuz?
Ya bu sosyolojik olarak siz açıklamaya başladınız.
Bilmiyorsunuz. Sosyal, evet lütfen bunu yapın yani.
Bir travestiyi klibinde oynatan ilk arabesk sanatçısıydı o.
Fadime'nin düğününde halay çekelim.
O en çok Orhan Gencebay'ı sevdi.
Orhan Gencebay bize büyük bir e, güneş oldu diyebilirim. Yani benim kendi müziğime güneş oldu. Ki Orhan abi benden önce biz ondan feyiz aldık. Biz ona baktık, onu sevdik. Feyiz aldık biz ondan.
Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum.
Müslüm Gürses'le ne kadar küs olsalar da yan yana geldiklerinde unutulurdu her şey.
Ayrıca Ferdi Tayfur benim gerçekten, pardon lafını kestim sevgili Ferdi, çok sevdiğim bir arkadaşım, takdir ettiğim bir dostum. Gerek besteler olsun, efendime söyleyeyim şahsiyeti olsun, saygı duyduğum kıymetli insan. Ferdi Tayfur'la benim hiçbir aramda sorun diye bir şey yaşanmaz.
Bunu, bu saf bir adam bu. Bakmayın böyle konu. Şimdi uyanık olduğunu söyleyeceksiniz ama inanmayın. Saf adam. Beni kırk seneden beri tanır bu adam. Ben mahallesinin çocuğuyum bunun.
Senden ayrılmayı bir de bana sor.
O birçok ismin çalışmak istediği, Türkiye'nin en büyük seslerini kendine hayran bırakan adamdı.
Her gecenin sabahında başım yine döner döner.
Ferdi Tayfur hakikaten çok büyük usta. Ben birçok büyük ustayı dinledim, izledim sahnede. Bir Ter- Ferdi Tayfur konserine şahit olmuşluğum var. Bunu anlatmak istiyorum. Çıktı, daha Bir tek lafını söyledi, geri kalan şarkının hiçbirini söyleyemedi, öyle söyleyeyim. Seyirci söylüyor ve adamcağız böyle sahnede kalmak durumunda kaldı. Ben böyle bir fanatizm hakikaten görmedim. Gerçekten Türkiye'nin en önemli mihenk taşlarından bir tanesidir. Buradan selam ve saygılarımızı iletelim.
Müslüm Gürses'le çalıştım, Ferdi Tayfur'la çalıştım, İbrahim Tatlıses'le, Orhan Gencebay'la hepsinde çalıştım. Ama hep demişimdir ki ben Ferdi Tayfur'daki gördüğüm şöhreti hiçbirinde yaşamadım. İnsanlar, inan insanlar gelip kendini ayaklarının altına atıyordu, abi seni seviyoruz diye.
Evet, ben- Evet.
Yani filmde bizi seçsin, bizimle oynasın diye herkes sıra bekliyordu. Necla, Perihan Savaş, ben işte diyelim ki kim, Banu Alkan, Serpil Çakmak'la sıra bekliyorduk.
Ben çok...
O dışarıdan bakıldığında güçsüz, sahneye çıktığında devleşen bir karakterdi.
Bir gün Ferdi Tayfur konser organizasyondayım. Konser Temmuz ayında abi. Adana'da. Sıcağı tahayyül edebiliyor musunuz yani? Bir baktık biri geldi şu şöyle bir şey bir duruyor böyle. Aa, Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur.
Dedim ki bu muymuş Ferdi Tayfur yani? Hakikaten şu kısacık bir adam yani. Abi adam sahneye bir çıktı.
Nasıl büyüdü değil mi?
Ben sahnede büyümek nedir gözlerimle gördüm.
Dev, değil mi? Dev değil mi?
Fizik olarak muhtemelen bir yetmiş falan. Sahneyi nasıl kapladı, nasıl doldurdu. Böyle ağzım açık kaldım. Ya biz işte sakin olun, makin olun filan. Güvenlikçi arkadaşlara söylüyoruz, onlar ön tarafta. Durdurmak mümkün değil. Az sonra basacaklar sahneye yani. Hani bizim kapının önünde küçücük gördüğümüz adam dedi ki arkadaşlar dedi, bir dedi bir sakin olun dedi. Bir oturun bakayım dedi. Bütün stat oturdu. <laughs> Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. yirmi bin kişi aynı anda oturdu. Biraz herkes de bir adım geri gitsin dedi. Abi ne bir olay çıktı, ne bir şey yaptı. Adam da şarkılarını söyledi. O sahnede nasıl büyüdü, nasıl büyüdü?
Türkiye'de en çok hayran kitlesine sahip olan e, sanatçımız Ferdi Baba'ymış.
Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur.
Eğer çok büyük bir şöhret yaşadıysa Ferdi Tayfur yaşadı bunu.
Duysun o günahkar babalar, sahip çıksınlar yavrularına, yumuşasın taş yürekleri.
on beş Kasım bin dokuz yüz kırk beş yılında dünyaya geldiğinde başına geleceklerden habersiz olarak babası tarafından o zamanlar çok sevilen dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'un ismi konmuştu ona. Tam adı Ferdi Tayfur Turan Bayburt'tur.
Bunu bir türlü anlatamadım. Hep yazdılar yazdılar sahte isim diye yazdılar. <laughs> Ya sahte isim de olabilir ama değilim.
Değil, olsa söyleriz.
Değil, Yok, olsa söylerim, niye söylemeyeyim?
Ferdi Tayfur'un babası Cumali Bey bu ismi önce büyük oğluna koymuş ama o hayata tutunamamış, küçücük yaşta zatürreye yenik düşüp hayatını kaybetmişti. Ferdi'nin yaşayacağı umutsuzluğun başlangıcı da çok değil, dört beş yıl sonra başlayacaktı. Babası Cumali Bey bir kan davası uğruna vurularak öldürülecekti ve zaten kötü olan hayat şartları iyice zorlaşacaktı. Babasıyla tek bir fotoğrafı vardı, onda da babasının sadece eli görünüyordu.
Benim babam vefat ettiği zaman sanıyorum çok hayal mayal hatırlıyorum. Gece askerden gelmişti. Kendimi bir kucakta buldum. Bu geceyi çok iyi hatırlıyorum ben.
Beni okşuyordu, seviyordu. Bu benim babamdı. Askerden gelmişti. Sabah giderken baba anneme bir lira verdi. Hanım dedi, ben akşama geri döndüğüm zaman dedi bir çiğ köfte yaparız dedi. Ben malzemeye getiririm, sen de dedi işte etini falan alırsın dedi işte. Gitti ve bir daha geri gelmedi benim babam. Bir lira bıraktı gitti. Bir lira.
Hastanenin önüne gittik. Onlar çıktılar, beni de aldı. Beni almadılar içeriye. Küçüktüm evet, beni almadılar işte. altı yaş, beş buçuk, beş altı yaşlarında. Dolayısıyla babam bir hafta sonra öldü orada.
Ve babanızı hiç görmediniz.
Görmedim evet yani. Böyle, böyle bir cahil bir cahil bir insanlar bütün ya. İnsan ne bileyim çocukları gitsin görsün yani, hasta falan yok. Göremedim babamı işte orada.
Onu anlatması çok zor Ferdi Tayfur için. Hem babasını hem çocukluğunu kaybederek iki kez yıkılacaktı hayatı. Annesi ise bir bekçiyle evlendi. Şimdi bir de üvey babası vardı artık. O erken büyümek zorunda olanlardandı. Sonrası yoksulluk ve devam eden bir trajedi.
Benim biraderler ikimiz oturmuş böyle İstanbul Hatırası'nın önünde. Onun parmağı var, kendisi yok. Yiğitti benim babam. Çok sayılan bir adamdı Adana'da. İşte o kavgada işte vuruldu adam ya.
Vuruldu.
Evet, vuruldu. Sonra mezarlığa, mezarlığa hatırlıyorum. Mezarlık çok kalabalıktı. Sonra eve gittik işte, evde bir baktım kimse yok evde. Ne arayan oluyor, ne soran oluyor. Fakirlik zaten yüz, yüzü soğuk bir şey.
Ferdi Tayfur hep okumak istiyordu. Ama babasının ölümüyle o da rafa kalkmıştı. Sen paşa olacaksın diye övünürdü Cumali Bey oğluyla. Göçüp gitmeseydi belki de olacaktı. Henüz çocukluğunu üzerinden atamamış, babasının acısı hala çok sıcakken üvey babası onu bir şekerci dükkanına çırak verdi. Kötü bir adam değildi üvey babası. Ancak yoksulluk onları kıskıvrak pençesine almıştı. İş hayatı çok erken başlayan Ferdi, okumayı da işte bu koşuşturma içinde öğrendi. Hem de kendi kendine. Daha sonra şekerci çırağı olarak yaşadığı her şeyi aynı adlı kitapta bir bir anlatacaktı. Yaşıtları okula giderken o şekerci dükkanında okul çıkışı başka çocuklara şeker satan bir çocuktu. O da aynı şekerden yese de aynı tadı alamayan bir küçük çelimsiz çocuk. En büyük hayali bisiklet olan bir çocuk.
E, Amcam beni terziye verdiği zaman o Pazarlar Caddesi'nde gidip gelirken bir vitrinin önünde çok hem sabah hem akşam dönerken o bisiklete bakardım. Üç tekerlek bisiklete bakardım. Ona sevdalanmıştım. Ondan daha büyük bir hazine olamazdı benim için. Ya top oynamayı isterdim, topum da olmadı.
Yıllar sonra ardına dönüp baktığında acılar, yaşanmışlıklar görüyordu. Arabeskin kanımızdan aktığını düşünüyordu. Hiç gocunmadı, çok çalıştı, ırgatlık, hizmetçilik yaptı. Pamuk tarlalarında elleri yara oluncaya kadar pamuk topladı. O yerlerden biri de Sakıp Sabancı'nın Adana Ceyhan'daki mısır çiftliğiydi. Eniştesi orada çiftçi başıydı. Ferdi de bir dönem yanında çalıştı. Yıllar sonra Sabancı ile karşılaştığında ona, "Abi ben sizin ekmeğinizi çok yedim" diye anlattı. O da ona şöyle demişti: "Mücadeleciymişsin."
Ferdi çalıştığı yerlerde şarkılar söylüyor, insanlar onun sesini duydukça bir şarkı daha istiyorlardı. Kendi deyimiyle bülbül gibi şakıyordu. Ama arabeskin o büyük sesi şarkıcı olmak istemiyordu. Onun hayali bir sinema yıldızı olmaktı. Annesi o dönemin sinema yıldızlarının yaptıklarını oğluna anlatır, ona küçük nasihatler verirdi.
Senin sesin güzel derlerdi. Ben derdim ki yok, artist olacağım. Oğlum, yavrum, evladım, senin sesin güzel. Anneciğim hep şunu söylerdi. O zamanlar siyah beyaz dönemlerinde işte Zeki Müren'i seyretmiş, Göksel Arsoy'ları falan seyredince, oğlum bir gün film çekersen, film çevirirsen evladım derdi anacığızım. Dert ortağıydı. Ben de onun. Dalları tutarak, ağaç dallarını tutarak şarkı söyle derdi bana. Göksel Arsoy'dan falan öyle görmüş anneciğim.
Bütün mutluluklar gönlüne dolsun.
Yaş aldıkça sinema hayali de depreşiyordu. Ama tabii yokluk bakiydi. Tanıdık yok, bildik yok, torpil lazım, nereden bulacağım, fakir çocuğusun diye yazıyordu Şekerci Çırağı'nda. Bir gün Zeki Müren'in Beklenen Şarkı filmini izlediğinde çıkış yolunu da buldu. Zeki Müren şarkı söylüyordu ve filmde başroldeydi. Ferdi'nin de sesi güzeldi. Öyleyse bu iş tamamdı. Sinemaya giden yol onun hayatında da müzikten geçebilirdi. O yıllarda Adana Radyosu'nda düzenlenen bir ses yarışması olduğunu öğrendi Ferdi ve hemen yarışmaya katıldı. Birinci olması gereken yerde ikinci olmuştu ama olsun demişti. Müzik benim için sadece araçtı. Ferdi'nin adımları ciddileştikçe üvey babasını da bir despotluk sarmıştı. Ferdi tüm engellere rağmen İstanbul'a gitti. Nasılsa fakirliği iyi tanıyordu. Ne iş olsa yapar, yaşamanın bir yolunu bulurdu. Şansı yaver gitti. Luna Park gazinosunda iş buldu. Nurten İnnap'la bağlama çalıyordu ve sonra ilk plağını doldurdu. Ferdi bin dokuz yüz altmış sekizde Seda Plak'la iki plaklık bir anlaşma yaptı. İki plakta da kendi şarkıları vardı. Daha sonraları alacağı bağlama eğitimiyle bağlama çalmayı daha da iyi öğrenecek, kendi bestelerini kendisi yapabilecekti. Sadece bağlamayı değil, gitar, piyano ve keman çalmayı da öğrenecekti.
Ben de bu dağların nesine geldim.
İlk plaktan beş yüz lira kazanmıştı. Bu fakir bir genç için iyi bir kazanç olsa da müzik piyasası için beklenen ilgiyi görmedi anlamını taşıyordu. Müzikten vazgeçmedi. Ancak çareyi de Adana'ya geri dönmekte bulmuştu. Bir süre çiftlikteki işlerin başına geçti. Yeteneği olduğunun farkındaydı. Pes etmek istemiyordu. Düğünlerde, gazinolarda şarkı söylemeye devam etti. O yıllarda Konya'da gazinoda bir şarkı söylediği sırada bir kadınla tanışır. Ferdi Tayfur onun bir hemşire adayı olduğunu söyler. Yani hala öğrencidir. Ferdi ise on yedi on sekiz yaşlarında bir delikanlıdır. O kadın Ferdi'den çok etkilenir ve aralarında bir ilişki başlar. Kısa süren bir ilişki. Ferdi Tayfur yaşananları unutur ve Adana'ya döner. Ama arkada bıraktığı kadın hamile kalmıştır ve bunu Ferdi Tayfur'dan gizler. Bebeği doğurduktan sonra onu terk eder ve ona başka bir kadın annelik yapar. Ferdi Tayfur ise bir çocuğu olduğunu tam on üç yıl sonra öğrenir. Ve o varlığından bile haberdar olmadığı çocuk gün gelecek, Ferdi Tayfur'un hayatını kurtaracak ve ona yeni bir hayat verecektir. Çocuğun adı Timur Turan Bayburt'tur.
Ya ne, ne bir hemşire adayı bir kızla ben birlikte beraberdim.
Konya'da.
Evet. O staj mı görüyordu? Bir şey yani, bir şeydi. Bir doktorun yanından bir şeydi orada. Onunla bir, bir, bir hayatım oldu benim öyle. O zaman da on sekiz yaşında falandım ben. Ya da on yedi on sekiz yaşlarındaydım ben. Ondan sonra gittim ben yani. Ben hamileliğin ne olduğunu bilmiyordum ki ya. Sonra doğurmuş gitmiş, bir daha geri gelmemiş.
Peki o çocuğa bir baba şefkati gösterebildiniz mi?
Bilmiyorum, gösterdim göstermedim onu bilmiyorum yani. Baba şefkatinin ne olduğunu bilmiyorum ki ben.
Yıllar.
Çünkü babasız büyüdüğüm için bilmiyorum.
Adana'da hala ırgatlık yapmaya, pamuk tarlalarında çalışmaya devam ederken onun evlenme zamanının geldiğini düşünürler. Ama önce askerlik vardır. Askerlik dönüşü ise hala evli olduğu, Necla Nazır'la bile birlikteyken boşanmadığı Zeliha Hanım'la evlenir. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dörttü. Henüz Ferdi'nin Ferdi olmadığı zamanlardı. Zeliha Hanım'dan Tuğba ve Funda isimli iki tane kızı olur. Ne kadar başka aşklara yelken açacak olsa da kızlarını sevgiden, baba şefkatinden asla mahrum etmemişti. Zeliha Hanımsa her zaman onun en kıymetlilerinden olmaya devam edecektir.
Yani Adana'dan getir elin kadınını burada boşar, bana ters geldi. Ne derseniz deyin. Hadi götürün beni Taksim Parkı'nda asın. Elin kadınla evlen, iki çocuk yaptı, ondan sonra getir burada alıp ayrıl. Yok canım, ne oluyorsunuz? Hop dur bir dakika. Ayıp ya. İşte o zaman bu halk sizi lanetler. Der ki oğlum ne oldun lan? Sen kadıncağızı niye boşadın bundan der yani. Bırak da benim vicdanım o lafı bana söyler yani.
Söyle.
He, neresin lan sen, kendi kendime derim. Ne yaptın? Yani şimdi. Der, kendi, kendi vicdanıma hesap veremem. Parayı buluyorsun, şöhreti buluyorsun ve boşuyorsun yani. Bana şey ters geldi yani. Yani bana erkekliğe sığmadı yani.
Sonunda bin dokuz yüz yetmişte Kader Plak'tan şimdilerde ezber ettiğimiz Huzurum Kalmadı plağını çıkardığında fark edilmeye başlamıştı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Görsev Plak'tan çıkardığı Kır Çiçekleri adlı kırk beşli ile de çıkış yakaladı. Bana Gerçekleri Söyle kırk beşli ile de artık tanınır olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş beşte Elenor Plak'a transfer oldu. Burada oldukça başarılı albümler yaptı.
Benim talihsiz yavrum.
Bilsen uzaklarda.
Ferdi Tayfur şöhreti bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Çeşme şarkısıyla yaptı. Şöhreti hayalinin bile ötesindeydi. Hayatının amacı dediği hayaline çok az kalmıştı. Şarkılarını kalbinden, çocukluğundan akıtarak yazıyordu. Ve ona şöhreti getiren Çeşme, planladığı gibi onu hayaline kadar taşıdı. bin dokuz yüz yetmiş yedide şarkısıyla aynı adı taşıyan filmde Ferdi başroldeydi. Necla Nazır'la başrolleri paylaştığı Çeşme filmi on iki milyon izlendi. Evet, bu hayallerinin de ötesindeydi. Muhtemelen rahmetli babası da onunla gurur duyardı.
Bu bizim eserimiz.
Çeşmemiz.
Onu yaptığımız zaman küçücüktük.
Şimdi biz ondan daha büyüğüz.
Sevgimiz daha da büyük Ferdi.
Ferdi Tayfur artık sadece sahnelerin değil, beyaz perdenin de bir yıldızıydı. Necla Nazırsa onu rüyalarında ziyaret eden, aklının en derinlerine işleyen bir kadın olmuştu. Ne kadar evli olsa da aşk bu diyordu Ferdi Tayfur.
En beğendiğim, tabii en e, çok e, oy, oyun etkilendiğim oyuncu Necla Nazır.
Kırmızı bir Vosvos arabanın içinde aşkları başlamış, tüm sevenleri onların mutlu olmasını istiyordu. Aşkları dolu dizgin ilerliyor, herkesin gıpta ederek baktığı bir ilişkiye dönüşüyordu. Ardından aşkın meyvesi geliyor ve Tuğçe Tayfur dünyaya geliyordu. Ferdi artık sesiyle, filmleriyle aranan bir isimdi. Çeşme'nin hemen ardından bin dokuz yüz yetmiş sekizde yönetmen koltuğunda Temel Gürsu'nun oturduğu Derbeder çekildi. Temel Gürsu filmle ilgili şu yorumu yaptı. Derbeder, Türk sinema tarihinin en büyük hasılat yapan filmlerinden biri oldu. Film sadece İstanbul'da üç buçuk milyon izlenmişti. Tanınırlığı günden güne artıyor, Ferdi'nin şöhreti artık ülke sınırlarını aşıyordu. Anadolu turnelerinin yanında Avrupa turneleri de başlamıştı. Turne sonrası Türkiye'ye döndüğünde yeni filmler çekiyordu. Gazinoları tıklım tıklım dolduruyor, takviminde boş yer kalmıyordu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde çıkardığı Batan Güneş şarkısıyla da çok sevilmişti. Onun için artık Batan Güneş'in kralı deniyordu. Şarkılarında acı vardı. Bağrı yanık bu şarkılarda Ferdi halka ses olmuştu. Onların acılarını dile getiriyor ve bunu çocukluğundan beri içinde yaşadığı doğallıkla yapıyordu. Konserlerinde yer bulmak imkansızdı. Hayranları ne kadar fanatik olsa da ne Müslüm'ün hayranları gibi kendilerine zarar veriyorlar, ne de İbrahim Tatlıses'in hayranları gibi sahnede taşkınlık yapıyorlardı.
Şu koskocaman dünyada bize gülmek haram olmuş.
Ferdi Baba'ya saygıları sonsuzdu onların. İsteyecekleri son şey onu üzmekti. Huzurum kalmadı, yuvasız kuşlar, ben de özledim, durdurun dünyayı, yaktı beni, gönül yorgunu ve daha nicesi. O yazdığı ve söylediği bu şarkılarda halkın sevgilisi, özellikle minibüsçülerin Ferdi Babası olmuştu. doksanlar Ferdi Tayfur'un kaderinde bir yenilenme dönemiydi. bin dokuz yüz doksan ikide çıkardığı Prangalar albümüyle halkın beğenisini bir kez daha kazanan Ferdi Tayfur, bin dokuz yüz doksan üçte Show T V'de sunduğu Yetiş Emmoğlu programıyla halkın karşısındaydı.
bin dokuz yüz doksan dörtte herkesi köye dönmeye, Fadime'nin düğününde halaylar çekmeye davet ediyordu. Ardından bin dokuz yüz doksan altı, bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin bir yıllarında Zaman Tüneli adını verdiği bir albüm üçlemesi çıkardı. Şöhret yolculuğunda parlayan şarkılar bu albümdeydi. Ferdi Tayfur milenyumu selamlıyordu. iki binlerde şarkıları, albümleri devam etti. Ama bir yandan da artık çok yazmanın, bir şeyler anlatmanın, kendini sağaltmanın zamanı gelmişti. Çocukluk yıllarını anlattığı Şekerci Çırağı, iki bin sekizde Yağmur Durunca, iki bin on üçte Bir Zamanlar Ağaçtım ve iki bin on dörtte Paraşütteki Çocuk adını verdiği dört roman yazdı. Sanat hayatı boyunca hep acı çekenlerin, ezilenlerin yanında durdu. Bize bir daha göremeyeceğimiz sahneleri yaşattı. Böyle isimleri yan yana görmenin heyecanını tattırdı.
Ferdi Tayfur'u ne kadar övsek ee, azdır.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. <laughs>
Gerçekten çok güzel şarkılar var Ferdi Tayfur'un.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Baktığımız zaman böyle bir estetik görülür.
Pırıl pırıl.
Güzellik duygusu dediğimiz hadiseye rastlarız.
Sağ ol.
Doğruluk ve dürüstlük onun için her zaman ilk planda oldu.
Yani sizler de çok iyi bilirsiniz bizim piyasamız nasıl bir piyasa olduğu içerisinde. Evet. Bir de bunun içerisinde kalkacağım, bir de yalancı bir adam olacağım. Ben bunu yapamam. Kellemi kesele ben bunu yapamam, başaramam. Yalancı olamam ben.
Necla Hanım'la aşkları ve birliktelikleri uzun sürse de sonunda bitti. Çünkü Necla Hanım nikah istiyordu. Aslında Ferdi Tayfur'un resmiyette evli olduğunu hep biliyordu.
Tamam, <laughs> doğru söylüyor, evlenmek istiyor. Ben de ona, ona güzel bir şeyler sunmak isterdim ama olmadı. Yapamadım ya, başaramadım ben.
Ama sizin de bir kızınız var.
Yani özür diliyorum, herkesten özür diliyorum, affedersiniz. Yani bu bir şeyse yapamadım, özür diliyorum. Yani ne yapayım?
Ancak yıllar geçtikçe bu isteğe karşı koyamamış ve sonunda ilişkinin de sonu gelmişti. Verdiği bir röportajda şöyle diyordu Ferdi Tayfur. Ben evliyim dedim bütün kadınlara. Ona rağmen tuttular beni, bırakmadılar. iki bin sekiz yılında otuz iki yıllık hayat arkadaşından ayrılan Ferdi Tayfur, Habibe Demir'le Marmaris'te yepyeni bir hayat kurdu. iki bin dokuzda Taha adını verdikleri bir oğlu oldu. En çok bana o benziyor derdi Ferdi. Ne kadar mutlu olduğunu söylese de bu aşk uzun ömürlü olmadı ve bitti. Ardından ona iki kız çocuğu veren ve nikahını asla bitirmediği Zeliha Hanım'a geri döndü. Ve bu durumu şu sözleriyle anlattı. Zeliha Hanım'a döndüğüm doğrudur. O yalnızdı, ben de yalnızdım. Zaten kadıncağız yıllardır sadece benim yolumu gözledi. Ömrümün çoğu gitti, azı kaldı. Onun da öyle. Kalan ömrümü eşimle birlikte geçirmek istiyorum ve çok mutluyum. Televizyon programları, reklam filmleri derken Ferdi Tayfur çok yorulmuş, sağlığını ihmal etmişti. Ve beyninde pıhtı birikmesi sonucu yüz felci geçirdi. Sağlığıyla ilgili ne kadar iyiyim açıklamaları yapsa da o da eski günlerini çok özlüyordu.
Milim milim iyileşiyorum, milim milim. Duymuyorsun gönlümdeki feryadı.
Bir gün olur sen de hasret çekersin.
Tam her şey yoluna girecekken hayatı bir kez daha riske girdi. Şeker hastalığına bağlı olarak böbrekleri iflas etmişti. Böbrek nakline ihtiyacı vardı. Yoksa hayatı boyunca sahnelerde esip gürlemiş olan o büyük isim bir diyaliz makinesine bağlı olarak küçücük bir odada geçirecekti ömrünü. Tüm bu hikayenin en başında bir de eski bir macera diye özetlediği bir aşkın meyvesi olan o çocuk vardı. İşte tam da o günlerde Timur çıka gelmişti. Annesini hiç tanımayan, babasını on üç yaşında görebilen, çocukluğunu baba sevgisinden uzakta geçiren ama içinde hep baba özlemi olan Timur. Babasına böbreğini hiç düşünmeden bağışlayan Timur, Ferdi Tayfur'a ikinci kez hayat verdi. Ferdi Tayfur kariyeri boyunca kırka yakın film yaptı ve kırktan fazla albüm. Toplamda dokuz kez Altın Plak ödülüne layık görüldü. Kariyerine bin dokuz yüz seksen ikide Ferdi Fon Plakçılık adını verdiği bir şirket kazandırdı. Aslında belki de müziği bıraktı demeli. Çünkü hastalandıktan sonra müziğe iştahım kalmadı diyordu. Müziğin bir heyecan işi olduğunu düşünüyordu ve hasta olduktan sonra o heyecanını yitirdiğini hissediyordu. Tabii ki sahnelere çıkıp şarkılarını söylemeyi, hayranlarıyla o coşkuda buluşmayı çok isterdi. Bağrı yanık olduğum için böyle şarkılar yaptım diyen sanatçı için belki de bazı şeyleri tadında bırakmak gerekti.
Artık yaşamak benim hakkım değil. Ne olur beni anla.
Yaşamın tadına varmış, tırnaklarıyla kazıyarak bugünlere gelmiş, hayatının amacı haline getirdiği hayallerini gerçekleştirmiş ve hepimizin içinde derin izler bırakan bir Ferdi Tayfur geçiyor bu dünyadan.